Şelale neyse vakit yok, kontrol etmiyorum, tamam değil mi dosya?
Tamam, hazırladım.
Ama geçen sefer gibi olmasın.
Niye?
Niyesi var mı? Geçen sefer aşk mektupların çıktı içinden dosyanın, rezil olduk müşteriye. Ne haber kanka?
İyidir kanka, ne oldu bu Hasan Fransa Bey'in reklam için müşteri hazırlayabildin mi?
Hazırladım. Kendimi o hastaneye hasta olarak hazırladım. Kafayı üşütmek üzereyim çünkü.
Aa, ne oldu ya?
Dinlemek istediğine emin misin?
He.
Dinle o zaman.
He.
Ya durduk yere soyunup dökünüyorum, ıslanıyorum. Sabahları tam bir metrelik çiviler yiyerek uyanıyorum orama burama.
Ee?
Şimdi neden kafayı üşütmek üzere olduğumu anladın mı?
Anlamadım.
Çaylar filiz. İçen de içmeyen de herkes keriz.
Ne o Bahacım? Şimdi entellik dönemi bitti. Bitirimlik dönemi mi başladı?
Yok abicim. Bu memlekette entel olmak, dünya ticaret merkezinde iş bulmaktan daha kötü.
Çocuklar birazdan Hasan Fransa Bey gelecek. Önder Bey herkes hazır olsun dedi.
Hazırız hazırız. Yani Hasan Fransa Bey'e de hazırız, Macit Macar Bey'e de.
Dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Anasının...
Aman be kızım aman, ne yaptın? İnsan biraz dikkat eder yani.
Ya durun Menkıbe Hanım teyze, telaşlanmayın. Ben hemen şimdi silerim bunu. Bakın.
Dur Allah'ın cezası, dur dur. Ne yaptın minik kuşumu?
Allah'ım Allah'ım, apartmanlara yangın merdiveni gibi bir de Reyhan felaketi merdiveni koymaları lazım.
Ana. Oğlum baksana lan. Hayda. Herif bembeyaz oldu.
Aa, Müfit bak bak bak.
Aa, kanka sana ne oldu böyle? Bembeyaz oldun be.
Ben mi? Yok canım, ciddi misin?
Mazhar abi sen çok komik olmuşsun. Deterjan reklamında oynasan abi sen ya. <laughs>
Gülme lan. Sana ne? İstersen beyaz olurum, istersen yeşil olurum. Keyif benim değil mi?
Buyurun Hasan Beyciğim, buyurun efendim. Aa, Mazhar oğlum, sen niye böyle bembeyazsın?
Ee, şeyden efendim, işe gelirken bir grup terörist kuş pisliklerini üzerime yapıp kaçtılar. Ben de uğur getirir diye temizlemedim.
Hoppala, bir yaşıma daha girdim.
Öyle mi? Yani elli üç mü oldunuz?
Hayır, elli bir. Ya ben ne diyorum? Bana bak, senin yüzünden ben de sapıtmaya başladım. Tövbe tövbe.
Yani sil.
Amerika Afganistan'a bomba yerine seni atsa Bin Laden beş dakikada teslim olurdu ha.
Kolonya ile daha iyi temizlenir Menkıbe Hanım teyze.
Ay bırak, istemiyorum. Ay, ay, senden kolonya isteyen mi oldu Allah'ın cezası? İstemez, istemez.
Selamun aleyküm.
Bırak, ay. Aa, e, hoş geldiniz efendim. E, buyurun, e, buyurun.
Efendim Mazhar çok şakacıdır, bana takılmadan yapar.
Kanka, ya sen ne kadar keskin kolonya koktun böyle ya.
Evet, ben de anlamadım. Acaba kolonya olarak mı terlemeye başladım ya? Yok, benden geliyor.
Saçmalama saçmalama. Cebinde getirdiğin kolonya şişesinin kapağı açık kalmıştır. Ee, yürüyün Hasan Beyciğim gidelim, yoksa burnumun direği kırılacak. Buyurun. Buyurun.
Çay için.
Evet, ne yaptı siz? Bu sarı kadını benimle evlendirecek.
Aa, ta, ta, tabii, tabii, e, tabii evleneceksiniz. E, siz hiç merak etmeyin, ben o işi ayarlayacağım.
Ya tamam çek. Ben de çalışıyorum.
Yok olmadı, ben büyülü bebeğin büyüsü iptal etmek. Hizmet dışı bırakmak.
Aa, aman, aman, aman sakın yapmayın ne olur. E, ben yapacağım diyorsam yaparım.
Peki o halde. Şimdi gitmek ben.
Ben de çalışıyorum.
Müjdeli haber beklemek sizden.
Aa, siz hiç merak etmeyin. Ben en kısa zamanda size beklediğiniz müjdeyi vereceğim.
Tamam çalışayım ondan sonra. Güle güle.
Yani bu konuda...
Sana yapma diyorum. Yürü! Defol! Defol, görmeyeceğim seni burada.
Ah! Ah! Yere bebek düşmüş.
Ay, e hadi bakalım biz de çıkalım artık.
Ah, evet anne çıkalım. Zaten bugün pek evlenmek isteyen kimse yok.
Yaşasın. Ben de eve gidip çizgi film izlerim değil mi?
Hayır efendim, sen daha eve gitmiyorsun. Sen burada kalıp önce ortalığı toplayacaksın, ondan sonra eve gideceksin.
Peki toplarım.
Yürü yürü yürü. Ah, ay, ay, ay bebek. Az kalsın bebeği unutuyorum. Ay, yürü.
Ya kırk yılda bir erken çıkıp çizgi film izleyecektim ya. Of! Yazık değil mi bana? Günah değil mi? Ah! Ah! Menkıbe Hanım teyze bebeği burada unutmuş. Ne olacak şimdi? O kaybolursa bana çok kızar Menkıbe Hanım teyze. Aa, bunu ne yapsam acaba? Heh! Buldum. Buzdolabında saklayacağım. Orada ne kaybolur ne de bozulur. Değil mi? Gel bebek. Gel bebek. Cici bebek. Bir sen bir de bebek. Ay buraya.
İçimde sebebini bilmediğim bir sıkıntı var gözüm abla.
Gazdır Ruhsar'cığım.
Gaz mı? Ama biz ruhların gazı olmaz ki.
Ah tabii ya, doğru söylüyorsun.
Genelde Mazhar'ın başı dertte olduğu zaman böyle sıkıntı olur bende. Gidip bir bakayım Mazhar'a.
Oh, oh, oh.
Aa, kanka, sana garip bir şeyler oluyor.
E, e, evet. Birden çok üşümeye başladım. Kanka.
S- s- sen buz tutmaya başladın be kanka. Neler oluyor sana böyle?
Bilmiyorum. Tek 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 bildiğim acayip acayip üşüdüm.
Mazhar!
Oh, hoş geldin ruhum. Ben de do, do, donuyordum.
Aman Allah'ım! Ama bu nasıl olur?
Ben, ben de bilmiyorum. Bana iki gündür garip bir şeyler oluyor.
Oh, oh, oh.
Sana Afrika'nın kara büyüsü yapılmış.
Ne, ne yapılmış bilmiyorum Ruhsar ama bir, biraz daha ısınmazsam vallahi do, do, donacağım. Ha.
Sık dişini aşkım. Ben şimdi bulurum o büyülü bebeği.
Ay. Neyse, işimi çabuk bitirdim. Çizgi filmlerin sonuna yetişebilirim. Başka, başka bir şey yok.
Nerede bu bebek acaba? Nerede, nerede? Beynimden gelen bütün sinyaller bu bebeğin burada bir yerde olduğunu söylüyor. Heh, İşte burada. Mazharcığıma büyü yapanların elleri kırılsın inşallah. Gel aşkım. Isın aşkım, ben seni şimdi ısıtacağım.
Oh be, biraz iliklerim ısındı. Buzlarım erimeye başladı ya.
Eyvah, bebek tutuştu. Neyse yırttım bari.
Oh, bu sefer de çok ısındım ya.
Hallettim canım, hallettim.
Biraz fazla hallettin ama olsun, yine de teşekkür ederim ruhum.
Sana kara büyü yapmışlar aşkım. Ama hiç merak etme, artık büyü falan yok. Her şey bitti. Çünkü ben çözüp yok ettim.
Ruhum benim, demek her şey o kara büyü yüzündenmiş ha.
Evet aşkım, ben de senden boş yere şüphelenip durmuşum.
Yani artık beni kıskanmayacak mısın?
Öyle bir şey demedim. Demedim aşkım.
Şaka yaptım, şaka yaptım ben de zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El